Okay, my name is Döndü and I like learning new cultures and languages, and I like rainy weathers.
Yes, she needs.
And I like learning Spanish words from you.
Hi, I am Harold. I'm 6 years old and I like animals and listen to music.
Yeah.
Bizim Gözümüzden Sizin Mirasınız projesi kapsamında İspanya'dan gelen 12 öğrenci Gemlik'e konuk oldu. Bize bu projeden kısaca bahseder misiniz?
Okulumuz Gemlik Özdilek Cevdet Aynur Mayruk Kız Anadolu İmam Hatip Lisesi, İspanya'nın Sevilla şehrinde bulunan Pepe Ruiz Vela Lisesi ile Erasmus Plus çerçevesinde bir işbirliği yaptı. Onlar bizleri ağırladılar İspanya'da çok güzel bir şekilde. Projemizin konusu yerelde genç olmaktı. Şimdi biz onları misafir ediyoruz. 11-17 Şubat 2026 tarihlerinde Gemliğimizde ve Bursa'mızda onları ağırlayacağız. İspanya'dan 12 öğrenci ve 4 öğretmeni evlerimizde konuk ediyoruz. Yani aynı zamanda Türk aile, gelenek, görenek, örflerini, Gemliğimizin ve Bursa'mızın tarih ve coğrafi güzelliklerini onlara tanıtacağız. Onların projesinin teması da bizim gözümüzden sizin mirasınız.
I like listening to music too, and I also play some instruments like guitar and a little piano, but I don't know.
Great.
I like music. <laughs> I love books and learn new languages.
Bu anlamlı proje çerçevesinde İspanya'dan gelen 12 öğrenci Gemlikli öğrencilerin evinde misafir olacak ve kültürler arası köprü kurulacak.
You have sometimes education, so this means lots of new things that
Bizler Bursa Büyükşehir Belediyesi Gemlik Gençlik Merkezi olarak bu projede Sevda hocamız bize geldiğinde burayı kullanamayacaklarını sormuşlardı. Bizler de burada çeşitli ikramlarla misafirperverlik, bir ev sahipliği yapıyoruz.
All your words are here, as you see. We form a word cloud, and here are the all things you.
Bu proje sayesinde benim daha çok sosyalleşmeme neden oldu. Daha iyi İngilizce dilini konuşmama sebep oldu ve daha çok sosyalleştim.
İngilizcesini geliştirmesi için, aynı zamanda İspanyol öğrencilerin İngilizcesini geliştirmesi için çok faydalı olduğunu düşünüyorum.
Yani gayet iyi olduğunu fark ettim. Hem onların bizim kültürümüzü öğrenmesi hem de bizim sosyal anksiyetemiz varsa eğer yenmemiz için iyi bir fırsat bence.
Es ver los problemas y las similitudes que tiene con nuestro país.
Tenemos el objetivo de aprender también como la diferencia que existe entre ambas culturas.
Öncelikle bu projenin amaçlarından birinin doğanın bozulmasında insanoğlunu fark etmeden buna sebep olması ve bu konudaki farkındalığın yükseltilmesi. Ek olarak da iki farklı ülkenin karşılaştırılması, benzerliklerinin ve farklılıklarının görülmesi.
Las diferencias entre las ciudades y los pueblos españoles y turcos, no solamente en el tamaño, sino también pues un poco teniendo en cuenta los servicios que ofrecen a la población.
Aslında projenin fikrinin İspanya'da ve Türkiye'de, yani farklı ülkelerde bulunan iki şehri birbiriyle karşılaştırmak olduğunu, ancak bu karşılaştırmanın sadece boyut açısından değil, büyüklük açısından değil, bu şehirlerde bulunan insanların sahip olduğu olanaklar açısından olduğundan bahsetmektedir. Aynı zamanda bunun yanında değişen dünya koşulları içerisinde doğanın gitgide bozulduğunu ve insanın da bunun içerisinde bir payı olduğunu, fakat bunun farkında olmadığını, bu anlamda farkındalığını da arttırarak doğanın daha iyiye gitmesi için katkıda bulunmasında bu projenin aynı zamanda bir amaçlarından biri olduğunu ifade etmektedir. Son olarak da yine kültürel mirasın korunması için daha çok imkan ve olanak sunulması gerektiğini de bu projede belirtilen, önemsenen fikirlerden biri olduğunu ifade etmiştir genel olarak.
Öncelikle Erasmus kapsamında ülkemize gelen ondan sonra bütün öğrencilerimize teşekkür ediyoruz. Emeği geçenlere teşekkür ediyoruz. Tabii ki önemli bir görev. Hem İspanya'dan gelen hem buradaki öğrencilerimizle kaynaşma, ülkemizin gelenek ve göreneklerini ortak kültür kapsamında paylaşaraktan ülkelerin birbirine tanımasına önemli bir katkı sağlamış oluyor.
Erasmus kapsamında İspanya'dan gelen öğrencilerimize Gemlik'e hoş geldin diliyorum. Bu projeler önemli projeler. Ülkelerin birbirlerinin kültürünü anlatması açısından ve kültürlerini yaşatması anlamında çok önemli projeler. Bu kapsamda Özdilek okulumuza ve Gemtaş Yönetim Kurulu Başkanımız Fatih Uzun'a da bizlere sofrasını açtığı için de teşekkür ediyorum.
Bu öğrenci değişim programıyla buraya misafir olarak gelen öğrencilerimize ilk önce hoş geldiniz diyoruz. Gemlik Belediyesi olarak bu tarz öğrenci değişim programlarına destek vermeyi önemsiyoruz. Şehrimizin kültürünü tanıtmayı önemsiyoruz. O yüzden bugün de kent lokantamızda Türk mutfağından örnekler onlara servis etmek istedik. İnşallah memnun kalırlar. Özdilek İmam Hatip Lisesi'nin, İmam Hatip Okulu'nun bu tarz şehrimize tanıtımına katkı verdiği projeler için de teşekkür ediyoruz. Bize de en azından bugün kent ya da yöresel lezzetleri tanıtma imkanı sağladılar. Kendilerine buradan bir kez daha teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz diyorum öğrencilerimize.
İyi ki geldiniz. İyi ki bu projede bizim ortağımız oldunuz. Hepinize çok teşekkür ediyoruz. Bugünümüz çok güzel geçti. Şimdi böyle bir ikramla da bugünü taçlandırıyoruz. Bu sofrayı bize kurduğu, bu sofranın etrafında iki kültürü birleştirdiği için Gemlik Belediyesi'ne çok teşekkürlerimizi sunuyoruz. Hepinize afiyet olsun.
Sevilla comes here. We are very pleased to be with you. We are very pleased to host you here. And This lunch is prepared by Gemlik Municipality. We are very thankful to Gemlik Municipality. Enjoy your meal.
Bugün burada iki ülke aynı masada hem kültür hem lezzet paylaşımı yapıyoruz. Bizi aynı sofranın etrafında Türk yemekleriyle ve Türk lezzetleriyle ağırladıkları için hem Gemlik Belediyesi'ne hem Kent Lokantası'na çok teşekkür ediyoruz.